Altılı masa dağıldı, ne söyleyeceksin?
Şimdi o konuyla ilgili tabanıma, arkadaşlara ve Cumhur İttifakı'na aramızda bir karar aldık. Dedi ki bu konuyla ilgili ikinci bir gelişmeye kadar biz konuşmayalım. Bunlar eteklerindeki taşları döksünler. Eteklerindeki taşları döktükten sonra bir değerlendirmeyi biz Cumhur İttifakı olarak aramızda yaparız ve AK Parti olarak da bizler MYK'da, MKYK'da gerekli değerlendirmeleri yaparız ve bu değerlendirmelerden sonra da kararımızı veririz. Yani biz şimdi dökülen taşları toplamak gibi bir derdimiz yok. Çünkü biz bunun böyle olacağının bundan aylarca önce zaten söylemiştik, hatırlayın.
Evet, İran atasözüyle.
İranlıların o meşhur nişestendu, goftendu, berhastent, oturdular, konuştular ve dağıldılar demiştik. Ve öyle oldu mu şu anda? Oldu. Ve bakın biz can derdindeyiz. Bunlar ise mal derdinde. Bu dağılmanın olduğu anda biz neredeydik? Dolmabahçe'de biz 110 kadar ilim adamıyla, partimizin yetkili bu konudaki bakanlarıyla toplantı halindeydik. Çünkü biz can derdindeyiz. Türkiye'de bir deprem olayı var. Felaketlerin felaketi bir durum var. Ve biz bu felaketi nasıl önleriz? Nasıl bir an önce bu enkazı kaldırır ve bunların yerine de halkıma dediğim gibi bize bir yıl müsaade edin. Biz bir yıl içerisinde inşallah bu enkazı kaldırıp bir taraftan da konutları Van'da olduğu gibi, Bingöl'de olduğu gibi, Malatya'da olduğu gibi, Elazığ'da olduğu gibi, Antalya'da, Manavgat'ta, bütün buralarda olduğu gibi, İzmir'de olduğu gibi aynı şekilde bir an önce inşallah bunları derleyip toparlayıp ben şu anda dışarıda kalan vatandaşımı tekrar konutlara yerleştirelim istiyoruz. Bunun için bir taraftan etüt zeminlerini şu anda yapıyoruz, zemin etütlerini. Bu zemin etütlerinin akabinde de nerede neyi yapacağız? Çünkü hedefimiz yani zemin artı 3 gibi konutlar yapmak ve hafif malzemeler kullanmak suretiyle de buraya bir güven tesis etmenin gayreti içerisindeyiz. Bu güvenle beraber de benim vatandaşım huzur içinde bu kendilerine hazırladığımız yerlere yerleşsin istiyorum. Size yalnız bir tavsiyede bulunmak isterim. Yani buradan şöyle Çamlıca Camii'nin altındaki O Ferah Mahallesi, Küplüce, oralarda yaptığımız konutları bir görmenizi isterim. Eğer oralardan bir çekim yaparsanız, bakın bu kısa süre içerisinde bu konutları nasıl yaptığımızı görürsünüz. Ben hep şunu söyledim. Ne olur bize yardımcı olun. Bir an önce şu oturduğunuz yerlerden çıkın ve biz de kiranızı, her şeyinizi verelim ve buralara süratle konutları yapalım dedik. Maalesef ilk zamanlar hep hayır dediler. Ama şimdi bakıyorum yavaş yavaş diyorlar ki ne olur bizim buraları da diyorlar, yani yoldan gelirken bizim buraları ne zaman yıkacaksınız diyorlar. Eğer siz hazırsanız biz hazırız diyoruz. Tamam.
Efendim çok kısa olarak dün siyasette de gelişmeler yaşandı. Meral Hanım'ın bir açıklaması oldu dün. Ve bu noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak onlar ne der, ne yapar, nasıl adım atar böyle bir durumumuz yok. Biz zaten Cumhur İttifakı olarak hedefimizi belirledik, yolumuzu belirledik ve şu anda bütün çalışmalarımızı da bunun üzerine yapıyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Biz planımız üzerinden, yol haritamız üzerinden çalışmalara devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür.